Cihan var olmadan ketm-i ademde Hak ile birlikte yektaş idim ben. Yarattı bu mülkü çünkü ol demde yaptım tasvirini nakkaş idim ben. Anasırdan bir libasa büründüm, nar-ı, bad-ü, ab-ü hakten göründüm. Hayrü'l-beşer ile dünyaya geldim, Adem ile bile bir yaş idim ben.
Bismillah, Allah Allah, üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 imamların, 14 masum pakların, 17 kemerbestlerin, 40'ların, 72 şehidi Kerbela'nın, 81 Rum erenlerin, 91 Horasan pirlerin, 100.000 gayip erenlerin, Fatma Ana evladı Ehli Beyt soyunun, Gurufu Naci katarının, Kutbul Arif'in Seyyidir Ebul Vefa Sultan, Dede Garkın Sultan, Baba Resul Sultan, Sarı İsmail Sultan, Hacım Sultan, Piryap Sultan, Ali Baba Sultan, Barak Baba Sultan, Abdal Musa Sultan, Kaygusuz Sultan, Seyid Ali Sultan, Gölcük Karacaahmet Sultan, Hedir Abdal Sultan, Ağı İçen Sultan, Seyit Baba Mansur Sultan, Pir Kureyşan, Düzgün Baba Sultan, Hubiyar Sultan, Kalender Abdal Sultan, Koyun Baba, Piri Baba, Piri Civan Sultan, Koç Ali Baba, Seyit Kalender Sultan, Akyazı Demir Baba, Osman Baba Sultan, Sultan Sinemili Şeyh Süceddin Veli, Uryan Baba, Keçeci Baba Sultan. Ve cümle mazlumlar için can baş vermiş Pirim Abdal Pir Sultan'ın hakkı için akşamlar hayrola, hayırlar fethola, şerler zalimler defola. Nerede bir mazlum garip darda kalmışsa hak erenlerin akşam darlarına, carlarına erişe. Hakikatin gerçeklerin sözü yere düşmeye, gayip erenlerin insanlığa, namerde muhtaç etmeye vaktimiz hayır gele. Dil bizden, nefes Hazreti Pir'den, inayet Seyyid-i Kainat, sırrı Şah-ı Velayet, demi Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli, Kerem-i Evliya, gerçek erenler demine devranına hü.
Adem'in sulbünden şit olup geldim. Nuh-u Nebi olup tufana daldım. Bir zaman bu mülke İbrahim oldum. Yaptım Beytullah'ı, taş taşıdım ben.
İsmail göründüm bir zaman ey can, İshak, Yakup, Yusuf oldum bir zaman. Eyüp geldim, çok çağırdım el aman, kurt yedi vücudum, kan yaş idim ben. Zekeriya ile beni biçtiler, Yahya ile kanım yere saçtılar. Davut geldim, çok peşime düştüler, mührü Süleyman'ı çok taşıdım ben. Sulbü pederinden Ahmed Muhtar, rehnumalarından erdi Zülfikar. Cihan var olmadan ehli beyte yar, kul iken zat ile sırdaş idim ben. Sakahüm hamrinden içildi şerbet, kuruldu aynı cem ettik muhabbet. Meydana açıldı sırrı hakikat, aldığım esrarı çok taşıdım ben. Hidayet erişti bize Allah'tan, biat ettik cümle Resulullah'tan. Haber verdi bize seyir fillah'tan, Şahı Merdan ile sırdaş idim ben.
Bu cihan mülkünü devredip geldim. Kırklar meydanında erkana girdim. Şah-ı velayetten kemerbest oldum. Selman-ı Pak ile yoldaş idim ben. İkrar verdik, cümle dizildik yola. Sırrı faş etmedik asla bir kula. Kerbela'da İmam Hüseyin'le bile pak ettim dameni, gül taşıdım ben. Şu fena mülküne çok geldim gittim. Yağmur olup yağdım, ot olup bittim. Urum diyarını ben irşad ettim. Horasan'dan gelen Bektaş idim ben. Gahi Nebi, gahi Veli göründüm. Gahi uslu, gahi deli göründüm. Gahi Ahmet, gahi Ali göründüm. Kimse bilmez sırrım, kallaş idim ben. Şimdi hamdülillah şirri dediler. Geldim, gittim, zatım hiç bilmediler. Sırrımı kimseler fehmetmediler. Her gelen mahluka kardeş idim ben.